Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da vallahi kanser oldum sabahtan belli, kargocu bekliyorum. O yüzden kamera da açmadım. Gelmedi. Yolda izliyorlar, gelmiyorlar. Sinir oluyorum ayol, en sonunda gelirsen de gel be dedim. Çıkıyorum ben dedim.
Evet.
<laughs> Vallahi.
Ne bekliyorum?
Ama bundan sonraki yapımı beklememiz lazım.
Ha, o şey o.
Tabii.
Önemli.
Aynen öyle. Şimdik biz baktık eve. Bugün aslında şey yapacaktık.
Uğurlar olsun. Sağ ol, sana da
Ne onun adı? Bat yapacaktık. Yeşil mercimeğimiz bir kısımcık kalmış. Yeşil mercimek alıvereceğiz. Bugün akşama kısır yapacak. Karar değiştirdim. Yarın akşama da bat yapıveririz. Onun için de domates alacağız. Yeşil mercimek alacağız. Başka biber alacağız.
Ben falan alacağım.
Aynen öyle. Yakın yerlere gidecek. Uzak yere gitmeyecek bu konuda. Bu sırada da artık çekebildiğimi çekerim. Eğer bitirebilirsem akşam 9 gibi falan paylaşırım. Bitiremezsem de artık ertesi güne sarkargı. Yapacak bir şey yok değil mi?
Yani.
Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar anam beni öldürüyor. Bakın gelir dönerken almam diye şimdi aldı. Elinde taşıyıverecek.
Yok ya, onun için değil.
Ya yerim seni.
Şurada bankanın önünde adamlar vardı ya.
<laughs> Gel.
Bu şeyde ne kadar alırız dedim.
<laughs> Şey aldık bu Bril'in odasına arkadaşlar. Ne derler, yolluk gibi bir şey.
Yolluk.
Ama güzel.
Küçük bir yolluk. Zaten oda da küçük ya.
He, odada küçük olduğu için küçük yolluk alıverdik. Hem sirkelemesi kolay hem yıkanması kolay. Mis. O tekini de at gitsin.
Zaten kötü olmuştu.
At gitsin.
Hı hı.
At gitsin, at gitsin. <laughs> Eskilere yallah diyoruz arkadaşlar. Yenilere hoş geldin diyoruz. Hadi bakalım. Ekmek alacak mıydık? Vallahi anam beni duymuyor ella. <laughs> Almam diye yemin ederim geri dönerken şey yapmadı, almadı. Şimdi elinde taşıyor. Yerim seni. Evet arkadaşlar bakın şoktayım. Bu kekler indirime girmiş. 3 lira 25 kuruş. Ama tabii doğruluğundan pek emin değilim.
Ama boş ver, evde kek çok.
Boş ver, almayayım değil mi?
Yani.
Fazla şey yapmayalım. Burada da 27 lira arkadaşlar.
Hı.
Fazla yüklüğünü çekmemek için giderken alıvereceğim. Bakalım. Hadi bakalım. Onun mamasını da alıverdim. Trendyol'dan sipariş vereceğim geri kalanını arkadaşlar. Şimdi de buradan bir sebze bakıvereyim de. Evet, biraz domates, biraz biber alacağız arkadaşlar. Başka ne alacaktık unuttum. Yeşil mercimek. Bir de burada bakayım.
Maydanoz.
He, maydanoz. Maydanoz da var. Marul da alacağım.
Niktaş'tan aldıklarım toplamda 65 TL tuttu arkadaşlar. Şimdi yukarıdan ağrım şoka gireriz. Oradan da hemen eve gidiveririz. Of. Bugün bir kalabalık dışarısı. Sinir ola ola bir geziyorum vallahi. Ya niye böyle yapıyorsun telefon? Aa, ekran karartık çıkıyor ya da ben öyle vuruyorum. <laughs> Ah, şimdi oldu yahu. Kızlar iyi ki Migros'a girmişim. Yeşil mercimek 25.90'ıydı. Gördünüz mü? <laughs> Vallahi. Ay kızlar ya. Ya o kadar dengesizle karşılaşıyoruz ki size anlatamayım. Az önce anam duymuş. Lan hiç değil, azıcık ileri gitsin de öyle konuşuver. Suratı ne biçim olmuş. Ay dön de kendi suratına bak. Allah'ım yarabbim, bir şey yapmak istemiyorum. Benim anamın suratında nur var, nur. Gidiyorum geliyorum, bu gözüme takılıveriyor. En sonunda alacağım, deneyeceğim bir tane ya. Çileklisini muzlusunu deneyeyim.
İçiyor musun?
İçerim tabi. Bakın arkadaşlar. Choco Prens midi indirime girmiş. Bir tane de bundan aldım. Dankekler indirimde. Ondan sonracığıma şöyle bir bakıverelim. Bu ne ayol? Aman daha şey almayacağım. Şeyim bitmiş ama.
Ne?
Bir sevdiğim biskrem vardı ya.
He?
Biskrem vardı ya indirimde.
Ha.
O bitmiş herhalde. Ayol kızlar. Çok yoruldum. Ayol çok yoruldum. Arabam yok ki kız. Ay. Ölmem mi beni dağlara taşlara bunları götürürken bile Ankara'yı seçtim. Artık o kadar yorulmuşuz ki 2 tane limon alıverdim. Ondan sonra birazdan kısır yapıvereceğiz. Ondan sonra bir de kek çalıvereceğiz. Yanına başka bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Canım bir yandan da yine waffle isteyen ama. Bakayım onu ne zaman yapacağım. Domates alıverdim birazcık. En sonunda aha da bunu alıverdim. Kızlar gidiyorum geliyorum gözüme takılıveriyordu. Bugün olmazsa bunu da deneyiveririz.
Olur.
Değil mi? Bunu deneyelim.
Hı hı.
Çok merak ettim. O pişirmeden değil çünkü. Ondan sonra birazcık biber alıverdim. Marul ve maydanoz alıverdim arkadaşlar. Kız marulun fiyatı bile 20 TL olmuş.
He, vallahi ucuz ne var ki Merve?
En sevdiğimiz kremler indirimdeydi şokta hala. Benim kör gözler görmedi de anamın gözleri gördü. Alıverdik 2 tane daha.
Anasının kör gözleri gördü.
<laughs> Ondan sonra şöyle küçük mini Choco Prens'lerden aldım bir tane. Anam benim minnoşlarıma yem aldım kızlar. Bir de Trendyol'dan sipariş edeceğim zaten. O yüzden çok azıcık alıverdim. Anam yerim ağzını bir de bana bakayım bakayım da vik vik ediyor kız.
<laughs>
Kız bu benim kuşlarım ne kadar akıllı kızlar, ne kadar akıllı kız.
Ve en uygun yeşil mercimeği Migros'tan buluverdim. 25.90'a alıverdim. Şok'ta ve Bim'lerde 27 TL idi. Yarına da bir bat yapıveririz.
Evet.
Kek kalırsa kalır umarım.
Kalmaz. Buğra onu
Her kız normal aldığımız kekleri yemiyor ama benim yaptığım keki homine gırtlak yiyiverir. Bat yaparız. Yanına başka bir şey yaparız. Allah ne verdiyse akıl, boş verin hele. Her yediğimiz mideye gitmiyor zaten. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi kızlar? Gerçekten zayıfladım ha. Haksız mıyım? Şöyle bir baştan aşağı bir göster beni. Haksız mıyım kızlar? Zayıfladım ayol. Vallahi inşallah daha da çok zayıflayacağım. Hem yok hem zayıflıyor. Hem yok hem zayıflıyor. Böyle bir şey var mı kız?
Ya benim dizim ağrımasa daha çok yürüyüş yaparız da.
Var. Aha ben. He, dün akşam gittik yürüyüşe. Anam bir ıssızıdı, bir ıssızıdı arkadaşlar. Bir görseniz var ya. Brilli'yi hemen geri aradık ki Brilli dedik. Hiç oturmadık bile. Buralar dedik ıssızlamış dedik. Gel bizi hemen al dedik. Çocuk hemen geldi bizi taksit taksit getirdi. Arabam yok ama iyi ki motorumuz var. <laughs> Neyse bunlar bir duracak değil mi burada? Şu an yapacağım.
Hı hı.
Kısıra domates, biber giriyordu.
Önce bir kekimizi yapak fırına atak da.
Değil mi? He, önce kek mi yap?
Bakayım pişirirse.
He kız, inşallah fırın pişirir.
<laughs>
Pişirmezse ziyan olacak, gidecek. O zaman bunları bir kaldırayım ben. Hadi bakalım. Ayılana gazoz da bayılana limon. Hadi bakalım. Oynuyor oynuyor kim kek yapmıştır? Tabii ki de Deli Merve kek yapmıştır. Ayılana gazoz da bayılana limon. 3 yumurtamı hemen koy.
Aha, Sevim arıyor.
Kız kek yapmaya ya. He?
Sevim arıyor. He.
Ha, dur şey yapayım da.
Ah.
Ayol kız, iki taş bir başını yaptım ben, bilin bakayım. <laughs> Gittim iki bebek sevdim, iki öptüm. Anam o da elimi bırakmadı kız, zor kurtuldum ha. Kız hakikaten diyordun ya hani sen bir yılanı boğabilecek güçte bebeklerin şey.
Tabii, tabii, tabii.
Parmağımı bir tuttu ki zorla ayırdım vallahi, çok tatlı. Allah nazardan korusun. Ay, hemen kekimi yapmaya başlayayım. Bu videomda yetişmeyeceği için artık yarına.
Perşembe günü yarın.
He, yarın, bugün çarşamba he.
Hı hı.
Neyse bugün de canlı yayın açarıktı. Neydik? Yetiştiremiyor. Anlatamıyorum derdimi kimseye, dayanamıyorum. Hemen elimi ayağımı bir yıkayayım. Ne koyacaktım şimdi?
Şeker.
Şeker. Kız yapmayı yapmayı unutuyorum ha. Hep hazır al al tabi. Şekerimi de koydum.
Şimdi köpürttür.
Bir güzel köpürene kadar çırpıyor. Bunun en püf noktası sütün, şekerle yumurtanın çok iyi köpürmesi lazım arkadaşlar. Kekiniz güzel kabarması için.
Ayılana gazozu da bayılana limon. Bu yağ biraz fazla mı oldu bilemem ama koyacağım gidecek artık. Yapacak bir şey yok. Yağımı koyayım. Sıvı yağımı koyayım. Kız yağımı koyayım, sıvı yağımı koyayım. Bak sütümü koyayım diyeceğim mi? Gördünüz mü? Ayılana gazoz da ayılana limon. Bir bardak süt. Şıkır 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 şıkır. Oynama şıkırdım şıkırdım.
Şeyi niye söylemedik Merve biz?
Ne kız?
Aldığımız yollu.
He kız bir de yolluk aldık, onu da göstereyim. Şey çok güzel.
He. Hı hı.
Onu bir şey yapmayı unuttuk bak. Bunu yapayım da göstereyim, çok güzel.
Hı hı.
Evet şimdi kakao kakao. Kakao. Kakaosuz keki sevmiyorum. Bir yalan geliyor bana.
Çok koyma.
Bir kaşık koyayım. Bir daha azıcık koyayım.
Merve kakaoya kanar mı?
Tabii. Kız çok severim kakaolu şeyleri. Ayol. Bence iyi oldu. Anam da fazla kakaolu sevmiyor kız. Şimdi un da girecek içine. Hayır anam.
İstersen eleyerek koyak. Merve, topaklanması hiç değil şey der.
Topaklı değil ki.
Gider.
Topaklı değil.
İyi. Azar azar koy. Hepsini birden koyma ki koyu bir şekilde olmasın.
Tamam. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Demek ki senin için aşk değil yalan idi. Acırım heder olan o güzelim yıllara.
Kötü mü ettin?
Bilmiyorum ki. Bakayım hele, yok kız sıçramamış. Bir yerlere sıçradı zannettim geri. Nasıl? Bak bakayım ama daha şey olacak değil mi?
Yok, o istiyor daha.
İstiyor mu?
Ha. Azar azar koy da.
Şu airfryer'i de yerine götürmedik de.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum.
Hadi hadi önündeki işine bak.
A penceresi aralı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün kemeli?
Bugün pek bir enerjiksin. Enerji.
Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli.
Enerji.
Arabam yok ki. Kız ne yapayım anam, ne yapayım kız?
<laughs>
Ne yapayım bacım, ne yapayım kız? Ben enerjik olmazsam kimse enerjik olmuyor kız. Benim takipçilerim bile enerjik olmuyor ayol. Bu tam oldu herhalde. Gel yakından şey yap. Bu tam oldu herhalde ha? Daha koyacağım mı?
Ha.
Koymayayım bence. Aha Buğra geldi.
3 tek daha koyabilirsin.
Hemen kapıyı açayım. Kız anam bacım hiç demiyorsunuz sen hamur kabartma tozunu eklemedin. Nereye hemen şeyini yağladın aktaracağım. Olacaktı ki dümdüz kek.
He.
Şekerli vanilimi ekleyeyim. Şöyle fıt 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 fıt. Zaten karbonatları koydum mu fazla karıştırmayacağım. 2 tane hamur kabartma tozu. Dümenleri aman Allah. Na na na. Na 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 na. Hemen. Bu neydi kız? Bu neydi kız? Dilime değdi bir şey tozu. Ay. Bu hamur kabartma tozu ne kadar kötüymüş. Kız bayağı koyu mu oldu Tommy?
Koyu mu?
Baksana. Şeyleri koymuyor.
Yok yok iyi. İyi iyi.
Yeter.
He he.
Değil mi?
He.
Evet. Şimdi bizim şeyimiz bunları yalayıvereceğiz. Hemencik. Siz de seviyorsunuz mu böyle kek hamuru yalamayı?
Ben sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Kız Almanya'da bu kek hamurlarının şeyi satılıyor böyle yapıp yapıp yenmesi için. Ya.
Burası Almanya değil ama.
Olsun, yeniyor mu yeniyor. Oh mis. Şu bardağın içine koyayım da şey yapmasın. Kötü olmasın. Nerede kız yağladıydı anacığım herhalde.
Hı hı. Yağladım.
Haydi bira bismillah kızlar. Uzun sıra sonra. Nerede kız benim şeyim?
Dikkat et de ortadaki şeye değmesin.
Spatulam. He. Aha.
Ay.
Şeyin dibini sıyıracağım. Bunun dibini sıyıracağım. Çocuklukta ne yapıyorduk? Hala yaparım ben ha.
Biraz yandırır musun? Hı.
Ne yapayım? Ayol işte şey olsa Amerikan mutfak olacak ki bak nasıl güzel çekimler oluyor. İnşallah Amerikan mutfaklı evim olur. O zaman bak nasıl güzel. Neyse bunu da yalıyorum. Evet. Kız dua edin de bizim şu kafadan yemiş fırı şey yapsın. Bunu pişirsin.
Güzel pişirsin.
<laughs> Vallahi pişirmezse yazık olacak, yazık. Of arkadaşlar ya. Anamın eli kötü olduğu için yoğurma işi bana kaldı. Bu cıvık cıvık nasıl yapacağım ben bunu?
Yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Üstüne atayım azıcık. Anam bir daha geldi.
<laughs>
Kız ben niye bu kadar huylanıyorum? Bir söyleyin bana hele. Ay. Tüh. Vallahi çok huylandım. Anam bacım ben niye huylanıyorum böyle şeylerden?
Alış, alış, alış.
Şimdi 40 kere de elimi yıkarım artık.
Misafirin geldiği zaman ne yapacaksın? Kime yaptıracaksın?
Aha kız bak bakayım. Biraz daha mı şey?
He he, iyice yoğur.
Üf, Hurili de kısırı pek sever.
He.
Vallahi. Evet. Bizim gibi akşama kısır yiyenleriniz var mı? Yazıverin kız. Biz vallahi günün her daimi yiyebiliriz. Öğlende de yeriz, ilkinde de yeriz, akşamda da yeriz. Yeter ki, hayır.
Ya niye kısırla kek güzel?
Yeter ki canımız istesin kız.
Akşama sade yumurta pişirip yiyenler de var.
Evet. Biz yapıyor yok he.
Kahvaltı yiyenler de var.
Biz yapıyor. Çok yorulduğumuz zaman.
Ne yapak, Buğra seviyor, onun için yaptık.
Aynen öyle. Ben de ince ince doğranmış olursa şeyleri seviyorum.
Onu da sen doğrayacaksın yine.
Soğanı, şeyi, domatesi minnacık olması lazım.
He.
Minnacık. Ağzıma gelmemesi lazım öyle çok.
İşte istediğin gibi doğrarsın Merve.
Tabii tabii. Hadi bakalım.
Heh.
Şimdiki kızlar erkekler bakın minnacık.
Yandır. Heh.
Minnacık kız nasıl duruyormuş anlatamıyorum. Derdimi kimseye dayanamıyorum.
Minik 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 minik.
Evet, minnacık minnacık olması lazım ki ben bunu yiyebileyim.
Evet.
Yoksa yiyemem.
Güzel oluyor o zaman.
Aynen öyle. Şimdi bir cümcük bir cümcük.
Merve oradan büyük bıçağı alsana.
Kız şey mi yapsak, rondodan mı kessek acaba?
Yok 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 yok. Merve o zaman olmuyor.
Bak bak.
Aha o büyük saplı bıçağı alsana.
O benim elime büyük de.
Siyah.
Benim elim küçücük. O bu daha güzel kesiyor.
Sapı küçük de Merve, kesme yeri şey. Sen bilirsin.
Benim elim küçücük. O bıçak kocaman. Tutamayayım.
Ay.
Arabam yok.
Kardeşine söyle sana iPhone alsın.
iPhone'um yok. Evim yok.
Kardeşi aç karnını doyuramıyor ki.
Niyeymiş la?
Evim yok.
Hani motora benzin bile koyamadım.
Arabam yok. Ana motoruma benzin koyamadın mı Breli?
He kız, parama kıyamadım.
Yerim seni. İyi ki motorumuz var, iyi ki motorumuz var. Arabamız yok ama motorumuz.
Bugün akşam dışarı çıkamam o zaman.
Hani siz niye bana bir şey almadınız?
Kız da.
Ben ne bileyim akülü araba alın, bir şey alın.
Bak,
Akülü
<laughs>
kocası.
arabayla gezeceğim.
Anam dur, daha öyle para kazanmadık Breli. Kazanırsak alırız sana da bir şeyler değil mi kız Tombiş?
He.
Akülü araba alırız Breli.
Leyleğin de ömrü laklağıyla geçmiş.
Tabii öyle bir laf vardır, leyleğin de lak lakından geçer.
<laughs>
Oradan bir tane bardak ver de bana.
Niye?
Ben şu fırına bir bakayım ha?
Ver bakalım. He, bak bakalım. Ayol kızlar. Korktuğumuza uğramadık. Fırını gördünüz mü? Ne güzel pişiriverdi kız ayol. Anam nasıl korktum biliyor musun? Şimdi hemen kısırımı şöyle tabaklarıma koyuvereyim. Şu Brele'nin limonsuz.
Evet.
Evet. Şöyle, şimdi bak şöyle kenara.
Buğra limonlu yemiyor.
Ben böyle seviyorum. Bilmiyorsunuz siz nasıl seviyorsunuz? Size de öyle koyayım mı?
Yok.
Sadece kısır mı koyayım?
Hı hı.
Çünkü yiyen olursa yine kuruz. Kız gel gel yakından göster. Kısırımı ne güzel oldu. Kısır. Şuna baksanız. Allah'ım sana aşkına. Kız çok güzel oldu. Hemen kekimi keseyim sizlere gösterivereyim. Bakın. Gel kız yakından çek. Gel kız, bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Arkadaşlar. Ayol kızlar. Şöyle. Kız baksana kekime kız.
Oo, enfes görünüyor Merve.
Baksanıza kız. Hemen şuraya yerleştiriyorum. Benim şeyim tabağım bu arkadaşlar. İkisini bir arada yiyorum ben. Anam gül öyle yemeği de. Bir kek bir kısır. Bir kek bir kısır. Nasıl ama benim şeyim?
Sen şimdi onun üstüne çikolata sosu da dökersin.
Yok. Çikolata sos dökmeyeceğim.
<laughs>
Çünkü bu kısırla olmaz. Ayrı.
Senin işin belli olmaz anam.
He, benim işim belli olmaz. Size de keseyim birer dilim değil mi ayol?
Evet.
Üstüne mi koyayım?
İster birer kes, yendikçe birer daha keseriz.
Şöyle keseyim. Ayol kekim de ne güzel olmuş. Kız yapmayalı.
Dursun orada dursun.
Yapmayalı da uzun zaman oldu. Şimdi ne diye? O zaman bize afiyet olsun diye. Daha sonra tekrar görüşürüz. Allah Allah. Ayol kızlar aç karnımızı doyurduk. Unuttuğumuz şeyi gösterelim istedik. Bakın nasıl? Beğendiniz mi kız?
He?
Güzel.
Güzel değil mi?
Hmm.
Benim de hoşuma gitti. Tam da Buri'nin odasına. Hatta biraz büyük bile olur bence bu.
Tam.
Tamam mı?
Hmm.
Ay dedim bugün de şu civcivlerimle dedim.
Ben ölçmüştüm çünkü. Bir de koltuk daha mı sorduk?
He, 20 bin dedi kız.
Sudan ucuzmuş.
Sudan ucuzmuş. Öyle söyleyeyim.
Hay.
Bu da 200 lira. Aha da bu 200 lira.
210 lira da 10 lirasını da kestirdik.
He, 210 lira da. He dedim düz hesap 200 dedim. Alak dedim. 200 liraya indirdim.
He.
<laughs>
Aslında eşyayı yenileyeceğiz de biraz biraz beklemek istiyor.
He he. Şey neydi onun ismi ya?
Değil mi Merve?
Buna da sıcak ana kalırsa dedim paramın dedim değeri yok ki dedim. Hiçbir şeyi yok dedim. He öyle değil. O zaman dedim birazcık düş dedim. Öyle şey olur mu ki? He mi ki paranın değeri yok diye habire yükseldin. Öyle şey olur mu? Ama millete göre paranın şeyi şey. Haksız mıyım? Ne bana kaş göz işareti yapıyor ki?
Uzatıyorsun ya.
Ya ne yapayım? Ne yapayım arkadaş? Bugün de dedim ki şu civcivlerimden kapanış yapayım. Ayol dedim.
He, yerim onları ben.
Bunlardaki tatlılık kimde var kız söyleyin bana şunlara bak.
Tinemişler oraya.
Ya bunların ağzını yerim ben, ağzını yerim yer yer yavruları. Hii, kurban olduğum kuşlarım.
Allah Allah yerim ben sizi, yer yer, kaçma kaçma kaçma.
Kurban olduğum kuşlarım. Kuşlarım, bu da kuşlarım. Minnoşlarım da minnoşlarım. Neyse kız. Anam bana kaş göz işareti yapıp duruyor. Uzatma uzatma, hadi kapanış yap da gideyim yatayım.
Filmlerdekiler gibi. He.
He gideyim yatayım diye.
Yatma değil ya, dizlerimi dinlendireceğim.
Gece sabaha kadar şey olduğumuz için <laughs> online olduğumuz için arkadaşlar. Anam şimdi yatıyor, saat 12'den sonra uyanıyor. <laughs> Ay Allah'ım, ay kahroluyoruz yemin ederim var ya. Neyse kız, dur dur fazla uzatmayayım da kapanışımı yapayım en iyisi. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın.